Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Asya. Bugün biz alışverişe gittik. Ve ne alışverişi? Pet Shop'a gittik. Ee, ve oradan biz kedimiz için bir sürü malzeme aldık.
Ozan gel yavrum. Gel ben de çıkıyorum yukarı.
Şimdi <laughs> annemlerin sesi.
Beraber çıkalım.
Ee, şimdi onu göstereceğim size. İlk olarak göstereceğim şey size şu.
Geldi çok dedim ya.
Bu bizim ee, bu bizim şeyimiz.
Bahçeye gel. E tamam işte o yüzden ağrıyor şimdi.
Ağaç oluyor ya kedilerin tırmanabilmesi için.
Gel bir tuvalete dene.
Onun öyle bir şey ama onu şimdi göstermeyeceğim çünkü kutunun içerisinde kutarken zaten onun videosunu çekerim.
O yüzden ağrıyor. Gel bakalım.
Hemen başlayalım o zaman tanıtmaya.
O yüzden ağrıyor.
Şimdi ilk olarak bunlar bizim aldığımız ürünler, sipariş ettiğimiz ürünler de var. Şimdi bu. İçerisinde top olan bir oyuncak.
Geç yavrum. Dene.
Ve bunu ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şurada kedi çimeni var. Bu çimeni buraya ekiyorsunuz. Ek, şuraya ekiyorsunuz. Sonra hem çimeni yiyebiliyor hem de bununla oynayabiliyor. Böyle bir şey. Sonrasında iki tane şu şekilde sıkılabilir mama aldım. Daha doğrusu ya aldım. Ee, burada bunları mamasının içerisine böyle bazenleri bakıyorsunuz. Kuru, kuru mama da daha mantıklı oluyor. Ama ben büyük ihtimalle mama kabının içerisine bunu arada sırada böyle döker, biraz yemesini sağlarım. Çünkü sadece ıslak mama yiyor bizim kedimiz. Sonrasında ödül mamaları aldım. Bir tane şu şekilde ton balıklı bir şey aldım yavru kedi için. Şöyle bir şey. Özellikle böyle şekersiz bir marka kullanmaya çalıştım. Sonrasında da şu şekilde bir ödül maması aldım.
Değil mi?
Böyle, bu da şekersiz.
Gözün çok kötü öyle.
Mümkün.
Sonrasında tarak. Bu tarak, evet, kopç. Bunu buradan çıkartamıyorum.
Bir yıkanayım da şu fıs fısımız var ya bizim eczane şey büyüktü vermişti.
Çıkarttım. Böyle çıkarttım.
Ondan
Evet. Şimdi bu no böyle tarıyorsunuz, tarıyorsunuz, tarıyorsunuz. Sonra arkadan basıp böyle tüyünü dışarı atıyor. Yani umarım atar. <laughs> Atar diye umut ediyorum. Mantıklı bir şey. Bayağı güzel bir şey bence. Çalışır diye düşünüyorum. Çalışır diye umut ediyorum. Mantık çünkü çok pratik bir şey. Bakın böyle geliyor ve tüyleri atıyor. Bence çok güzel bir şey. Ee, sonrasında iki tane kum küreği aldık. Biri büyük, biri daha küçük. Ben bunu daha çok kullanmayı düşünüyorum ama bilmiyorum. Bakarız. İki tane aldık. Küçük ve büyük. Ee, sonrasında bir sürü mama aldık. Şimdi bir tane mama türü şöyle Evet. Üç tane şu şekilde içerisinde tavuk, et ve ciğer bulunan kedi maması aldık. Bunların hepsini deneteceğiz. Ben sanırım bakayım. Evet, iki tür mama aldım. Bundan üç tane aldım. Aldık. Ee, he, bu niye böyle, bu niye böyle? Evet. Bir tane bu biftekli bir şeymiş. Öyle yazıyor, bilmiyorum. Anlayamadım. Ve sonra son olarak üç, üç çeşit bir şey almışım bu arada. Ve de kaç? üç, beş tane de bundan aldım. Bu da etli bir şey. Böyle bir şey. Hepsi yavru kedi çünkü bizim kedimiz iki buçuk aylık olarak bize gelecek. Cuma günü gelecek. Onu da videosunu çekerim. Ee, sonrasında bu bir tane hap, e, şey tablet. Bunu hemen bir açıp bakacağım çünkü çok merak ediyorum nasıl göründüğünü.
Hayır, tuvalete gittin mi? Hı. Hı.
Merak ediyorum bakalım nasıl bir şey çıkacak için. Aa, abi bir toz. Bunu galiba mamasının içerisine döküyorsunuz. Ama içerisinde bayağı bir var. Bu tüylerinin daha güzel ve canlı görünmesini sağlıyormuş. Kediyi biz internetten bulduğumuz için kedinin sahibi attı bunu bana internetten. WhatsApp'tan şey yaptık, konuş görüştük. He, bir tane daha bundan var. Yani şimdi toplam kaç tane mama aldığımıza bir bakalım. Şimdi beş tane şu etliden. Bunlar, bu mamaların hepsi bu arada e, şekersiz. Hepsi aynı markadan <laughs> almaya çalıştım. Hepsini şekersiz aldım. Sonra bir tane bundan almışım. Böyle biftekli gibi yazıyor üzerinde. Evet. Biftek. Ve he, bundan bir tane daha yok muydu? Evet. Dört tane de şu tavuklu, ciğerli ve etli olandan almışım. İva. Şimdi bunlar bu kadar. Sonrasında şu var. Bu tuvaletin önüne serdiğiniz şey var ya. Böyle tuvaletin önüne seriyorsunuz kum şey yapmasın diye. Takılıyor bunu sonra. Bu var. Bunu aldım. Ve de tuvaletin kendisi. Şimdi tuvalete özellikle böyle.
Sen tuvaleti göster öyle arkadaşlara.
Bir saniye dur. Evet. Ee, tuvaleti özellikle bu şekilde aldım. Çünkü neden gösteriyorum? Ee, kız dedi ki tuvaleti ilk başta açık kullansın dedi. Ve ben de o yüzden çift kullanıma sahip bir <laughs> tuvalet aldım. Şimdi ay umarım çıkabilir bu arada bu arada. Çıkar ya. Çıkar çıkar.
Şöyle çıkar. Buraya kum döküyorsunuz doğal olarak. Sonra burada dediğim gibi ikinci kullanımı da var. Şöyle kapağını da şu şekilde takabiliyorsunuz ve böyle girip çıkabiliyor. Evet. Ama dediğim gibi ilk başta bu şekilde kalacak. Sonrasında üzerini kapatırız. Evet. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videom büyük ihtimalle şu. Ee, tırmanma ağacını kurmak olacak. Onun için de çok heyecanlıyım ve cuma günü de video çekerim zaten. Çünkü hediye almaya gideceğiz. Ee, Perşembe ve cuma günleri kedinin diğer eşyaları geliyor. İşte oyuncak, tırnak makası, kum, yatak, mama kabı vesaire vesaire. Bunlar gelecek. O şekilde. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Sağlıklı kalın.